Yavrularım, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bugün size yine dondurucudan çıkarttığım yavrularım bak bamya, gördüğünüz gibi bamya pişireceğim. Bak domatesini bile üstüne koymuşum, görüyorsunuz mu yavrum benim? Kışın bulamadığın zaman bak bu domates hemen bu bamyaya yeterli bak. Ha, yazın domatesi. Şimdi soğanlarını bak, büyük soğan ya, ortadan bak soğanı böylece kestim yavrum. Bütün olarak doğramıyorum. Kestikten sonra aynı peyazlık gibi de peyazlık gibi böyle ince ince de değil. Birazcık azıcık daha kalın olacak. Yağ da ölüyor ya. Şimdi bu soğanı da göstereyim ki ben siz nasıl doğranacak edeceğiniz demen bari yavrularım benim. Bu bamyayı nasıl koydum Müfide teyze dondurucuya diye. Bak bunu da bir anlatayım ben size. Bunu yavrularım alıyorsunuz ya, aldığınız zaman şu bak tepelerini böyle küt kesme. Bak böyle sivri sivri çevire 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 böyle sivri sivri keseceksiniz. Bak görüyorsunuz mu yavrularım benim? Düz kestiğin zaman hani şu salyasını bırakıyor, salyasını. Ha melek kuzularım. Onu aldım, güzelce böyle temizledim, böyle köklerini möklerini tertemiz ettim. Yıkadıktan sonra güzelce de süzülüyor, suyuyla falan değil. Poşeti, dondurucu poşetlerde koydum. Üstüne de bir tane domatesi kestim. Domatesini de koydum. Yaz domatesi. Bak geldi, bunu iyice anladınız. Böyle havasını da güzelce alın. Elinizine böyle güzel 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 yerleştirin yavrularım. Dolabınıza kitap gibi koyun. Rastgele doldurup da böyle gambur zımbır koyman, tamam mı melek kuzularım benim? Bak şimdi bunu size anlattım. İçinizde şey kalmasın yavrularım. Şimdi soğanımızı da bak yemeğini yaparken de soğanımı pembeleşmeye başlayınca kıymasını koydum içine. Kıymasıyla da güzelce, aha bak güzel kıyma kavrulana kadar da çevirdim. Tamam. Salçasını, biber salçası, domates salçası koyuyorum. Bu bamya salçayı da çok kabul etmez. Siyah olur bamyanız. Ha, onun için pek fazla salça koyman. Aha da baharatlarımı koyuyorum. Bak gördüğünüz gibi soğanı öldürürken ben hiç tuz koymuyorum. Mılç olmasın. Böyle diş diş dursun. Böyle yemeğinizin üstünde de güzel güzel dursun yavrularım. Bak tuzunu, baharını, biberini de şimdi koyuyorum. Salçamızı da güzelce çevirdim. Soğanı kıymasının içinde. Şimdi koyuyorum bamyalarımızı. Şimdi bamyamı da içine koydum. Bir de bamyasıyla yumuşatma. Bamyayı dışarıda bırakıp yumuşatma. Böyle don kene koyacaksanız, biliyor musun? Don kene. Don olarak koyacaksınız ki şey olmasın. Yavrularım, ona ne deniyor?
Ona ne deniyor yavrum? Aman aha da aklımdan gitti işte. Ha, aha şimdi bak bundan da şöyle güzelce bir harman ettim. Şimdi ağzını kapatacağım. Bu bamyalar sararana kadar az bunun içinde pişecek. Tamam mı? Yavrularım bak bamyamız sarardı. Aha domatesini de koyuyorum üstüne. İçine de bamyanın üzerine koyduğum domates. Yazınki domates bak yavrularım benim. Ha, tamam. O tuz koyduğum tuz biraz az oldu. Şimdi bu tuzundan eşkisiyle limon da sıkacağım. Biraz daha tuz koyayım ki. Ha, bunlara dikkat edin yavrularım. Böyle şey yapmasın. Aman salyasını falan bırakmasın. Ha. Ha, şimdi bu çakacak, bu suyunu da çakacak yavrularım. Tamam. Bak limonumu da sıkıyorum. Ha. Bu eşkili pişecek. Tuzu eşkisi olacak ki böyle ipliklenmesin, tamam mı? Ha, salyasını bırakmaz. İlk önce tuzuyla limonunu ayarlan, salyalı olmasın. Bir saatte de pişer bu. Çabuk pişiyor bamya. Oldu mu kuzularım benim? Aha, ağzını da kapatıyorum. Bamyamız hazır. Hepinize afiyet olsun, hayırlı iftarlarınız olsun, sağlıklı, sıhhatli ömür versin hepinize. Allah'a emanet olun kuzularım benim.